Merhabalar, bu videoda laptop alırken dikkat etmen gereken şeyler hakkında bilgi veriyorum. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra artık bilgisayar alırken dikkat etmen gereken önemli şeyleri öğrenmiş olacaksın. Yalnız bahsettiğim bilgiler detay içerdiği için lütfen kafanın karıştığı yerde yorumlar kısmında soru sormayı unutma. 1. İşlemci. Bilgisayarın işlemcisi bilgisayarın beynidir. Bir programı çalıştırdığınızda veya bir işlem gerçekleştirdiğinizde işlemci bu komutları işler. İşlemci hızı, çekirdek sayısı ve mimari bilgisayarınızın hızını belirler. Daha yüksek işlemci hızını ve çekirdek sayısı daha iyi performans demektir. İşlemcilerde tek çekirdek performansı ve çok çekirdek performansı önemlidir. Tek çekirdek performansı bir işlemcinin çekirdeğin işlem kapasitesini temsil ederken çok çekirdek performansı birden fazla çekirdeğin işbirliği içinde çalışma kapasitesini temsil eder. Tek çekirdek performansı genellikle oyunlar için, tekil işlemler için önemlidir. Çünkü oyunlar genellikle tek bir çekirdek kullanır. Öte yandan çok çekirdek performansı video düzenleme veya 3D modelleme gibi çoklu görevler için önemlidir. İşlemci seçiminde kullanım amacınıza göre hangi performans tipinize uygun olduğunu değerlendirmelisiniz. Intel ve AMD iki büyük işlemci üreticisidir. Intel işlemciler genellikle tek çekirdek performansında güçlüdür ve enerji verimliliği sağlar. AMD işlemciler ise çok çekirdekli performansla genellikle daha iyidir ve maliyet açısından avantajlıdır. 2. Grafik kartı. Bazı bilgisayarlar entegre grafik kartlarına sahipken diğerleri ayrı yani dedicated grafik kartlarına sahiptir. Eğer oyun oynayacaksanız veya grafik tasarımı gibi işler yapıyorsanız güçlü bir ayrı grafik kartına sahip bir bilgisayar tercih etmelisiniz. 3. RAM. RAM yani rastgele erişim belleği bilgisayarınızın aynı anda çalıştırabileceği uygulama ve işlemcilerin sayısını belirler. Daha fazla RAM bilgisayarınız daha fazla uygulamayı akıcı bir şekilde çalıştırmasına ve geçiş yapmasına olanak sağlar. Özellikle çoklu görev yapmayı seviyorsanız ve yoğun grafik işlemleri yapıyorsanız 16 GB veya daha fazla RAM önerilir. Eğer bilgisayarınızda yetersiz RAM varsa cihazınız yavaşlayabilir ve uygulamalar arası geçişler, takılmalar yaşayabilirsiniz. 4. Depolama alanı. Depolama alanı bilgisayarlarınızda depolamalarını saklamak için kullanılır. SSD yani katı hal sürücüsü ve hard disk yani sabit disk sürücüsü depolama türleri yaygın olarak kullanılır. SSD'ler hızlı erişim sağlar ve bilgisayarların daha hızlı açılmasını sağlar. Hard diskler ise daha fazla depolama kapasitesi sunar ancak erişim hızları SSD'lere göre daha düşüktür. Genellikle 256 GB SSD veya 1 TB hard disk depolama alanına sahip bir bilgisayar tercih edilmelidir. Ekran teknolojisi ve çözünürlük. Bilgisayar ekranının teknolojisi ve çözünürlüğü görsel deneyimi büyük ölçüde etkiler. İki yaygın ekran teknolojisi AMOLED ve IPS LCD'dir. AMOLED ekranlar daha canlı ve derin siyahlar sunarken IPS LCD ekranlar daha doğal renklere ve güneş ışığından daha iyi görünürlüğe sahiptir. Ekran çözünürlüğü de önemlidir. Daha yüksek çözünürlük, daha net ve daha detaylı görüntüler sağlar. Genellikle 1080 piksel yani Full HD veya üstü çözünürlükler iyi bir görsel deneyim sunar. 4. Monitör Hz'i.
Monitörün Hz'i saniyede görüntü sayısını ifade eder ve bu sayı ne kadar yüksekse görüntüler o kadar akıcı olur. Özellikle oyun oynarken ve video düzenlerken yüksek Hertz değeri önemlidir. Ayrıca monitörün tepki süresi de önemlidir. Düşük tepki süresi daha az hareket bulanıklığı anlamına gelir. Monitör seçerken bu faktörler dikkat edilmelidir. 5. Soğutma kapasitesi. Bilgisayarın soğutma kapasitesi cihazın performansını ve dayanıklılığını etkileyen kritik bir faktördür. Yüksek performanslı bilgisayarlar genellikle güçlü işlemciler ve grafik kartlarına sahiptir. Bu nedenle etkili bir soğutma sistemi önemlidir. Yeni bilgisayarlarda hava fanları bulunur. Ancak bunlar cihazın altına havayı alır ve arkasında egzoz fanlarından bu havayı çıkartırlar. Bu da hava sirkülasyonuna neden olur. Bu sayede bilgisayarın soğutma performansı daha iyi olur. 6. Pil kapasitesi ve ömrü. Bilgisayarların pil kapasitesi mobil kullanım sırasında önemlidir. Yüksek mAh değeri daha uzun pil ömrü demektir. Özellikle seyahat ederken veya priz erişimi sınırlıyken uzun pil ömrü önemlidir. Pil ömrü kullanım alışkanlıklarınıza ve bilgisayarın güç tüketimine bağlı olarak değişir. Klavye tasarımı ve bağlantı noktaları. Klavyenin ergonomik tasarımı yazma deneyimi önemli ölçüde etkiler. Klavyede arka aydınlatma düşük ışıkta çalışırken yazmayı kolaylaştırır ve estetik olarak da caziptir. Bağlantı noktaları bilgisayarın kullanışlılığını belirleyen önemli unsurlardır. HDMI, USB, Ethernet, ses jackları gibi portlar diğer cihazlarla bağlantı kurmasını sağlar. USB-C gibi modern bağlantılar hızlı veri transferi ve hızlı şarj imkanı sunar. Ayrıca bir bilgisayarın kart okuyucuları, Ethernet portları gibi ek giriş çıkışlar, örnek olarak Type-C, işlevselliği arttırabilir. Unutmayın, ihtiyaçlarınıza en uygun cihaz seçmek için bu özellikleri dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz önemlidir. Merak ettiğiniz bir sorun varsa yorumlar kısmında veya açıklamalardaki iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.